Türkiye'nin Adalet Sarayları'nın bu bölümünde hem bu yapılardan bir tanesi olan Düzce Adalet Sarayı'na hem de Adalet Bakanlığı'na konuk olacağız. Türkiye'nin Adalet Saraylarını ekranlarınıza getirmek için il il dolaşan ekibimizin ilk durağı iki bin sekiz yılında hizmete açılan Düzce Adalet Sarayı. Yapımında yaklaşık on iki milyon Türk lirası harcanan Düzce Adalet Sarayı yaklaşık on üç dönüm arazi üzerine inşa edildi. on altı bin dokuz yüz seksen metrekare kapalı alanı bulunan Adalet Sarayı iki bloktan oluşuyor. Blokları beş katı geçmiyor. Depremin ardından il statüsü kazanan Düzce, idari, ekonomik ve sosyal anlamda büyük bir gayret göstererek hızla kalkındı. Düzce Adalet Sarayı da bu kalkınmaya hem destek oldu hem de kalkınmadan payını aldı. Düzce Adalet Sarayı adalet reformu çerçevesinde gerçekleştirilen birçok uygulamaya öncülük etti. Bu uygulamalarla ilgili bilgi almak hem de Adalet Sarayı'nı daha yakından tanımak için ekibimiz Düzce Cumhuriyet Başsavcısı Kamil Erkut Güre'yi makamında ziyaret etti.
Düzce Adliyesi Türkiye'deki e, örnek pilot birçok uygulamanın pilot uygulama olarak uygulandığı bir il adliyesi. E, genel olarak söylersek e, arşiv, kompakt arşiv sistemi dediğimiz sistemin e, uygulandığı pilot adliyelerden biri. Ön büro sistemin uygulandığı e, pilot adliyelerden biri. E, pilot icra uygulamasının yapıldığı adliyelerden biri. Adliyemizde Avrupa Konseyi Çalışma Ofisi ve Adalet Bakanlığı'nca ortaklaşa yürütülen e, Türkiye'de Mahkeme Yönetim Sistemi Destek Projesi kapsamında pilot uygulama olarak seçilen ilk beş il adliyesinden biridir. E, bu kapsamda e, on üç sekiz iki bin on iki tarihinde e, U Y A P şey, Mahkeme Yönetim Sistemi uygulaması adliyemizde faaliyete geçmiş durumda ve aktif olarak da uygulamaya devam etmektedir.
Düzce Adalet Sarayı'nda kullanılan kompakt arşiv sistemi, dosyaların daha güvenli, daha sağlıklı ortamlarda saklanmasına ve aranan dosyalara hızlı bir şekilde ulaşımın sağlanmasına imkan tanımakta. Kompakt arşiv sisteminin bir diğer özelliği de çıkabilecek bir yangından diğer sistemlere göre daha az etkilenmesi. Düzce Adalet Sarayı Mahkeme Yönetim Sistemi'nin güçlendirilmesi projesi alanında da öncü adalet saraylarından bir tanesi. Hem vatandaşa hem de yargı personeline büyük kolaylıklar sağlayan projenin Düzce Adalet Sarayı'nda nasıl uygulandığının detaylarını Güre'den öğreniyoruz.
Adliyemizde danışma masası, e, ön büro sistemi ve sınırlı alan uygulaması olmak üzere üç ayrı e, bölüm bulunmaktadır. Danışma masasında e, adliyemize ortalama yaklaşık her gün bin beş yüz bin sekiz yüz arası e, vatandaş ziyaretçisi, e, adli işlerini çözmek için vatandaş ziyareti söz konusu olmakta olup bu kapsamda e, adliyenin iç, iç birim, birimlerine girmeden danışma biriminde yapılan yönlendirmelerle vatandaşlarımız öncelikle buradan yönlendirildikten sonra e, öncelikle adliye iç, içine girmeden ön büro sistemi dediğimiz sistemde e, ilgililerin ve avukatlarının tüm evrak akış işlemlerini takip etme ve ilgili evrak alma işlemleri yapılabilmektedir. Sınırlı alan düzenlemesi bulunmakta olup bu alanlara ancak e, girişten elde edilecek e, giriş kartlarıyla giriş yapılabilmektedir. Bu da hem adliyemizde görev yapan Cumhuriyet Savcısı, hakim ve personelin e, sağlıklı, verimli e, ve daha aktif zamanını kullanmasını sağlamakta olup hem de vatandaşın e, zaman kaybını engelleyici şekilde e, hızlı ve e, etkin bir yönlendirmeye sebep olmaktadır. Ön büro uygulaması olarak yine pilot uygulama olarak yapılan adliyelerden biri olması sebebiyle adliyemizde e, son derece çağdaş, Türk yargısında uygulana gelen yeniliklerin birçoğunun e, pilot olarak uygulandığı bir yer olmasından dolayı hizmet kalitesi üst seviyede e, ve Düzce halkının, e, avukatların, görev yapan Cumhuriyet Savcısı, hakimler ve adliye personelinin son derece nezih bir ortamda hizmet verdikleri ve hizmet aldıkları bir adliye olmasından dolayı da biz de memnuniyet duymaktayız. E, son dönemde Türk yargısında e, olan büyük reform hareketinin sonucunda bu adliyenin de bu reform hareketi içinde e, küçük bir katkısı olduğunu düşünerek bu hizmetlere bu titizlikle devam etmeye çalışacağız.
Ön büroda yazı işleri müdürü de dahil olmak üzere toplam otuz yedi personel görev yapıyor. Ön büroların en etkin şekilde kullanılması için hem ön bürolarda görevli personel hem de diğer personel büyük çaba gösteriyor. Hakim, savcı ve tüm personel ön büro sistemi için gerekli eğitimi alarak kendilerini donatmışlar. Bununla da yetinilmemiş ve projenin etkin olarak yürütülebilmesi için Adalet Sarayı'nın kat planları projenin işlevselliğini arttıracak şekilde dizayn edilmiş.
Bu hizmet binasında e, alt zemin katta seçim müdürlüğü ve arşivler, giriş zemin katında müracaat, aile içi şiddet, çocuk savcılığı, e, tarama merkezi, hukuk ve ceza ön büroları, savcılık ön büroları, adli sicil bürosu, e, Düzce Barosu bölümleri, kafeterya, e, P T T, Adalet Komisyonu Başkanlığı birimleri bulunmakta. Birinci katta Asliye Hukuk ve Asliye Ceza Mahkemeleri, Sulh Hukuk ve İş Mahkemeleri ve üç İcra Müdürlüğü ile avukat bekleme odaları bulunmakta. İkinci katta Cumhuriyet Başsavcılığı ve Cumhuriyet Savcıları makam odaları ile soruşturma kalemleri, muhabere büroları, bürosu, infaz kalemi, denetim serbestlik, Asliye Ceza, Sulh Ceza Mahkemesi ve Sulh Ceza Hakimliği e, faaliyet göstermektedir. Üçüncü katta ise e, konferans salonumuz ve e, pilot icra, icra uygulaması olarak devam eden beş icra müdürlüğümüz faaliyet göstermektedir.
Düzce Adalet Sarayı her konuda öncülük etmekte ve günün teknolojisini yakalamakta kararlı. Adalet Bakanlığı tarafından yeni oluşturulan sulh ceza hakimlikleri de Düzce Adalet Sarayı'nda hizmet vermeye başlamış. Sulh ceza hakimlikleri hem sulh ceza davalarının tek bir yerde toplanmasını sağlıyor, hem de sorgu işlemlerinde nöbetçi mahkemeyi bekleme ihtiyacını ortadan kaldırarak adli süreci hızlandırıyor. Adalet Sarayı'nda Ulusal Yargı Ağı projesi de etkin olarak kullanılmakta. iki bin altı yılında eski Adalet Sarayı'nda başlayan UYAP uygulaması, yeni Adalet Sarayı'nın inşası aşamasında da dikkate alınmış. UYAP'a uygun sistemlerle donatılan Düzce Adalet Sarayı, vatandaşa internet yoluyla da büyük bir hizmet sunmakta.
Adliyemizde e, tüm duruşma salonlarında SEGBİS adı olarak adlandırılan e, görüntü sistemleriyle donanılmış durumda ve tüm, e, tüm mahkemelerin bağımsız duruşma salonları söz konusudur. Bu duruşma salonlarındaki e, teknik özelliklerle birlikte ilgili yere adliyemizin e, S M S sistemi üzerinden bilgilendirme yapılma yolu da açıktır. Ayrıca resmi internet sitemizden de e, vatandaş bilgilendirmesi yapılmaya güncel olarak devam etmektedir.
Peki nedir ses ve görüntü bilişimi sistemi yani SEGBİS? SEGBİS'te mahkemede hazır bulunamayan kişilerin video konferansla dinlenmesi ve ifadelerinin kayıt altına alınması sağlanıyor. SEGBİS'te ifade alma ve sorgu işlemleri de video ile kayıt altına alınabiliyor. SEGBİS sayesinde başka bir ilde bulunan kişilerin ya da başka bir ilde tutuklu bulunanların mahkemeye getirilmesine gerek kalmıyor. Böylece hem zaman açısından hem de ekonomik açıdan tasarruf ediliyor. Ayrıca tutukluların mahkeme salonlarına nakil işlemleri sırasında yaşanabilecek tatsızlıkların da önüne geçilmiş oluyor. Düzce Adalet Sarayı'nda ayrıca duruşma salonu önlerine monitörler kurularak vatandaşlara ve avukatlara duruşma saatlerini bu monitörlerden takip etme imkanı verilmiş. Düzce Adalet Sarayı'na ilk girdiğiniz andan itibaren sistemli olarak işleyen bir Adalet Sarayı buluyorsunuz. Herkesin adalete en kısa sürede ulaşmasının ve adalet mekanizmalarının işlevselliğinin artmasının amaçlandığı bir Adalet Sarayı'nda dezavantajlı gruplar yani engelliler ve yaşlılar da unutulmamış. Engellilerin hiç kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan Adalet Sarayı'na giriş çıkış yapmaları sağlanmış.
Engelli vatandaşlarımız için e, adliyemizin dış giriş kapısı önünde engelli asansörü hizmet sunmakta. O e, engelli vatandaşlarımızın da adliyedeki yargı hizmetlerine yararlanırken herhangi bir engelle karşılaşmamaları açısından bu hizmette sunulmuş ve aktif olarak da faaliyete devam etmektedir.
Adalet Saraylarının en önemli bölümlerinden bir tanesi de tabii ki barolar. Düzce Adalet Sarayı'nda da Düzce Barosu avukatlarının hem dinlenebilecekleri hem de işlerini rahatlıkla yapabilecekleri bir baro odası ve baro kafeteryası tahsis edilmiş. Adalet Sarayı'nda baro başkanı için de özel bir oda mevcut. Baro sayesinde vatandaşın avukatlara erişimi kolaylaşıyor. Avukatlar vatandaşın hak kaybına uğramaması için gecikmeden müdahale imkanı buluyor. Düzce Adalet Sarayı'nın yargı sınırları içerisinde iki yüz altmış yedi bini aşkın vatandaş bulunuyor. Adalet Sarayı'nın verdiği nitelikli hizmetler her birinin adalete erişimini hızlandırarak vatandaşın haklarının korunmasına yardımcı oluyor.
Şu an adliyemizde yirmi bir Cumhuriyet Savcısı, bir Cumhuriyet Başsavcı Vekili, bir Cumhuriyet Başsavcısı, yirmi altı tane hakim, on dört tane yazı işleri müdürü, yüz kırk tane zabıt katibi ve doksan sekiz tane de diğer adli personel olmak üzere toplam üç yüz bir kişi olarak e, adli hizmetleri vermekteyiz. iki bin on beş yılı e, sonu itibariyle on altı bin altı yüz doksan üç soruşturma sayı, soruşturma evrakı ile kapatılmış bulunmaktadır. Ancak e, bugün itibariyle Yani dört Kasım iki bin on beş itibariyle de on iki bin beş yüz doksan sekiz sayısına ulaşılmış durumda. Bu sayının altı bin üç yüz tanesi emniyet bölgesinden, bin dokuz yüz otuz dokuz tanesi de jandarma bölgesinden gelen evraklardan oluşmaktadır.
Düzce Adalet Sarayı'nda personelin, avukatların ve vatandaşların güvenliği için de modern imkanlar seferber edilmiş. Adalet Sarayı binasında hem binanın içi hem de dış bölümleri elli altı güvenlik kamerası ile izleniyor. Güvenlik kameralarının yirmi dört saat izleme yaptığı binanın tüm görüntüleri kaydediliyor. Binanın güvenliğinde polis memurları da önemli bir yere sahip. kırk sekiz polis noktasının bulunduğu binada çok sayıda polis memuru görev yapıyor. Düzce Adalet Sarayı girişinde de güvenlik prosedürleri ciddiyetle uygulanıyor. Bina girişinde hakim ve savcılarla vatandaşın giriş çıkış yaptığı iki farklı kapı mevcut. Bina giriş çıkışlarında sadece hakim ve savcılar farklı bir güvenlik prosedürüne tabiler. Diğer ziyaretçiler vatandaş kapısından aynı güvenlik prosedürleri uygulanarak içeri alınıyor.
Güvenlik yönünden üst seviyede bir güvenlik uygulaması vardır. İki tane duyarlı kapı, iki tane X-ray cihazı ve yeteri kadar güvenlik gücüyle e, tüm kontroller yapılmakta olup tüm adliyeye giren e, tüm vatandaşların kimlikleri üzerinden, kimlik e, sorgulaması üzerinden haklarında yakalama kararı olup olmadığı e, incelemesine kadar titiz bir inceleme yapıldıktan sonra adliyeye girişi sağlanmaktadır. Adliyeye silahla giriş hususunda sadece yasanın getirdiği istisna olarak hakim ve cumhuriyet savcılarının silahlarıyla girmesi imkanı sağlanıp bunun dışında avukatlar da dahil hiçbir vatandaşın adliye silahla girişi söz konusu olmamaktadır.
Düzce Adalet Sarayı'nın personeli hem hizmetin kalitesini arttırmak hem de öncü adalet saraylarından biri olmak için büyük bir özveriyle çalışıyor. Bu yoğun geçen mesai saatleri dışında kalan zamanlarda ise avluda bulunan çevresi hilal şeklindeki çiçeklerle süslenmiş çardakta dinleniyorlar. Adalet Sarayı içinde personelin kullanımına tahsis edilmiş yemekhanede bulunuyor. Adalet Bakanlığı Düzce Açık Ceza İnfaz Kurumu İş Yurdu Müdürlüğü kafeteryası ise hem personelin hem de vatandaşların Adalet Sarayı içindeki ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışıyor. Adalet Reformu kapsamındaki birçok uygulamada pilot adliye olan Düzce Adalet Sarayı'nın görüntülerini getirdik ekranınıza. Peki bir Adalet Sarayı'nı böyle sistemli, hızlı ve modern hale getiren adalet reformu amacı ve vizyonu ne?
İşte bu sorunun cevabını almak için Düzce'den Türkiye'nin kalbine Ankara'ya uzanıyoruz. Adalet Bakanlığı Müsteşarı Basri Bağcı'dan hem yeni inşa edilen Adalet Sarayları hem de adalet reformu ile ilgili bilgi alıyoruz.
Adalete erişim temel insan hakları kapsamında olan bir konu. Bunu sadece adalete erişimi fiziki olarak algılamamız büyük bir eksiklik olurdu. Yaptığımız projelerle uzun yıllardır vatandaşın erişimine ve işlevsel olan adliyeleri inşa etmeye çalıştık. Vatandaşlar olarak tabii geniş bir kitleye hitap ederken bunun içerisinde özel engelleri olan vatandaşları da hesap katmamız gerekiyordu. Bunların fiziki olarak adalete erişimleri de önemli bir konudur. Bu kapsamda yürüttüğümüz projeler de var. Özellikle adliye binalarının taksimata tabi tutulmak suretiyle belli alanlarda yoğunluğun tutulması, diğer geri kalan alanlarda da vatandaşların ve personelimizin daha uygun bir ortamda çalışmasının sağlanması bu anlamda önem arz etmektedir. Bu iki aşamalı bir projeydi. İlk aşaması tamamlandı. Şu anda iki aşamasını, ikinci aşamasını uygulamaktayız. Şu anda yirmi tane adliyemizde mahkeme yönetimine ilişkin destek projemiz devam etmekte. Burada özellikle adliyelere girişte vatandaşın bilgi almasını sağlayacak danışma masalarının oluşturulması ve vatandaşın mahkeme ve birimlerle olan evrak iletişimi buradan temin edilmesi. Ayrıca vatandaşın ilk anda ihtiyaç duyduğu bilgilerin buradan temin etmesi. Yoğunluğun bu şekilde ilk giriş katlarına tutulması. Ayrıca kısıtlı alanlar oluşturmak suretiyle hakim ve savcıların daha rahat bir çalışma ortamına kavuşması, yoğunlukların daha alt katlarda ve vatandaşın en çok işinin olduğu birimlerin bu aralara yönlendirilmesi suretiyle yoğunlukların aşağıda tutulup adliyenin diğer geri kalan kısımlarında rahat bir çalışma ortamının oluşturulması hedeflenmektedir. Tabii bunun yanı sıra teknolojik imkanlardan da yararlanmayı düşünüyoruz. SEGBİS sistemi bu alanda ciddi bir projedir. Bu alanda da hem duruşmaların kayda alınması hem de başka adliyelerde iş olan vatandaşların adliyenin bulunduğu mekana gitmek için, bulunduğu şehre gitmek için kendi bulunduğu ortamda ve şehirde bu ihtiyaçların karşılanması hedeflenmektedir.
Adalet reformu kapsamında adalet saraylarında bugüne kadar pek çok yenilik yapıldı. Türkiye'nin adalet saraylarının çehresi değişti. Adalet Bakanlığı Müsteşarı Bağcı, adalet sisteminin işleyişinin hızlanması için çalışmaların devam ettiğinin altını çizdi.
Bu süreç içeren bir proje. Bundan sonraki hedefimiz duruşmalarda özellikle kayıt altına alınma işlemlerinin mümkün olduğu kadar aza indirilmesi, özellikle zaman ve emek kaybına neden olan bu yazım işlerinin kullanılması, katiplerden yararlanma hususunda da tekrar proje geliştirmek zorundayız. Çünkü hakim ve savcılarımız duruşmalar sırasındaki mesailerin ciddi bir kısmını bu tutanakların oluşturulmasına harcamakta. Bu da duruşmanın inkıtağa uğramasına, çapraz sorgu yöntemlerinin tam istediğimiz gibi gerçekleşmemesine neden olmakta. Bu konuya ilişkin de çeşitli projeler geliştirme aşamasındayız. Şu anda yirmi adliyede, fakat SEGBİS sistemi bildiğim kadarıyla yaklaşık iki yüz adliyeye yaklaştı. Uyguladığımız iki yüz adliyeye yakın adliyede SEGBİS sistemi de uygulanmakta.
Bayağı da faydasını görmekteyiz. Ekonomik anlamda bize bir tasarruf sağlamak. Birkaç yerde denemesine ve tatbikatına kamuoyu da şahit oldu, biz de şahit olduk. Özellikle farklı şehirlerde ifadesi alınması gereken kişiler açısından büyük bir kolaylık sağlamakta. Ceza infaz kurumlarımız açısından da ciddi bir kolaylık oluşturmakta. Çünkü ifadesi alınması gereken hükümlüyü sadece hükümlü olarak sevk edemiyorsunuz. Yanında da hem infaz koruma memuru hem de güvenlik görevlisi bulundurmak zorundasınız. Bu da ciddi bir e, müşkilat arz etmekte. Ayrıca bu sevkler sırasında yaşanan maalesef acı hadiseler de halen hatıralarda canlıdır. Bunların da önüne geçmek açısından SEGBİ sistemi büyük bir kolaylık sağlamakta. Hem bu maliyetler açısından hem zaman tasarrufu açısından ciddi bir kolaylık sağladığını müşahede etmekteyiz.
Türkiye'nin Adalet Saraylarında bu hafta önce Düzce Adalet Sarayı'na, ardından da Adalet Bakanlığı'na konuk olduk. Haftaya bir başka Adalet Sarayı'nda buluşana kadar hoşça kalın.